Almanya ve e, Türkiye arasında ciddi bir sağlık potansiyeli var. Biz burada sağlık turizmi e, kapsamında geldik. Yani sağlık turizminin geliştirilmesinde e, komplikasyon sigortası dediğimiz e, kişilerin tedavi e, gördükten sonra e, oluşabilecek bir takım e, her e, aslında tedavinin içerisinde öngörülemeyen bazı riskler vardır. Biz bu komplikasyon sigortasını Ticaret Bakanlığımızın da e, aslında destekleriyle beraber e, iki bin yirmi iki yılında hayata geçirdik. Yurt dışından Türkiye'ye tedavi olmaya gelecek kişilerin kafasındaki şu soru işareti aslında gideriliyor. Ya ben evet bir tedavi olabilirim ama olur da e, bana verilen işte bir ücret vardı, işte bir e, tedavi için şu kadar para ödenmem istenmişti ama bir komplikasyon olursa ne olacak sorusu giderilmiş oluyor.
Biz İstanbul'da yaklaşık on beş yıllık bir diş kliniğiyiz. Eee, Vildan Zorlu ben, ben de yirmi yıllık diş hekimiyim. Eee, Türkiye bölgesinde çalışıyoruz ama Berlin'de de yaşayan çok Türk var ve bize müracaat eden çok hasta var. Bu sebeple, e, fuara geldik burada değişik işbirlikleri yapmak için. Ve çok fazla yoğun bir talep var. Hem daha kısa sürelerde iş yapılması açısından hem çok daha kaliteli bir hizmet var Türkiye'de. E, o bakımlardan insanlar tercih ediyorlar. Türkiye'de bu işler çok daha kaliteli yapılıyor teknik anlamda. Hani laboratuvar anlamında çok daha kaliteli hizmet anlayışımız var. İkincisi, e, fiyatlar çok makul. O yüzden tercih etmeliler. Hani Berlin'deki fiyatlara göre çok çok daha makul Türkiye'de fiyatlar. Gezilecek de çok yer var. Hem tatil hem de, e, ihtiyaca yönelik bir hizmet almış olurlar.
Hastanemiz e, yüz yirmi yataklı, altmış uzman hekimin olduğu, tüm branşlarda e, üst düzey standartlarda hizmet veren Maraş'ın e, en büyük kapasiteli özel hastanesi. Kardiyovasküler cerrahi, kardiyoloji, üroloji, yoğun bakım, ortopedi ve plastik cerrahide iddialıyız.
Eee, obezite bir hastalık olarak kabul ediyoruz. Bir estetik problem değil. Biliyorsunuz obezitenin sonucunda insanlar şeker, tansiyon, kalp rahatsızlığı, uyku apne sendromu, karaciğer yağlanması, bel diz ağrıları gibi daha sayamadığım birçok hastalığın nedeni. Bunu önlemek için de eee, tabii kilo vermek gerekir ama eee, belli bir seviyeden sonra maalesef diyet ve spor çok etkili olmuyor. O zaman altın standart tedavi ameliyat oluyor. Tabii biz onları analiz ediyoruz, vücut kitle indeksini hesaplıyoruz. Bu şekilde eee, eğer hasta da uygunsa ameliyat ediyoruz. Şimdi hasta bize ulaştığı zaman önce bir ön görüşme yapıyoruz. Görüntülü veya telefonla önce görüşme yapıyoruz.
Veya mail üzerinde. Eğer ameliyata uygunsa, ameliyat için çok ciddi büyük riskleri yoksa, e, ülkeye davet ediyoruz. E, ulaşımını e, biz sağlıyoruz. Yani her şeyle. Hastaneye geldikten sonra check-up'tan geçiriyoruz. Direkt ameliyata almıyoruz. Sonuçta bu bir ameliyat. Check-up'tan geçiriyoruz. Eğer herhangi ameliyata engel büyük bir risk yoksa ameliyatımızı yapıyoruz ve hastanede ağırlıyoruz. iki üç gün sonra da iki ve üç gün duruma göre, e, tekrar taburcu edip havaalanına bırakıyoruz.
Plastik cerrahide biz bütün e, plastik cerrahi ameliyat ve e, kozmetik işlemlerini yapıyoruz. Bunlar neler? İşte burun ameliyatları, meme, vücut estetiği, e, yüz gençleştirme ameliyatları, kepçe kulak ameliyatı, liposuction yağ alma ve popo estetiği. E, genel olarak bunları yapıyoruz. Bir de bunlara artı olarak botoks, dolgu, mezoterapi gibi e, ameliyatsız e, estetik, medikal estetik kısmını da yapıyoruz. E, Almanya'dan e, Türklerin özellikle yoğunluklu yaşadığı Avrupa ülkelerinden gelen hastalarımız çok fazla. E, hastalarımızın yaklaşık yüzde otuzunu oluşturuyor diyebiliriz. E, çok fazla yurt dışından hasta ameliyat ediyoruz. Bizim beklediğimizden daha yüksek burada ilgi. E, zaten plastik cerrahi şu an yıldız, hani bütün dünyada yıldız bir branş olduğu için daha fazla ilgi çekiyor. Bizim beklediğimizden de daha fazla katılım var. Bu aralar Barbie burnu isteyerek çok geliyorlar hastalar.
Ee, gerçekten
O böyle biraz daha ucu kalkık, daha ince tabanlı ama hani bunu isteyenlerin dışında hastaların bence çoğunluğu son zamanlarda doğal burunlar istiyorlar.
de size geliyor.
Yaş grubu on sekiz, yani daha on dört yaşında bile isteyenler oluyor da tabii biz on sekiz yaşını geçmeden yapmıyoruz.
Cerrahını.
on sekiz, ya burun estetiğinde genelde on sekiz kırk yaş arası, e, ama diğer estetiklerde yaş aralığımız daha geniş. on sekiz yaşından başlıyor. İşte mesela yüz gençleştirme ameliyatlarını altmış beş yetmiş yaşa kadar yapabiliyoruz. Ameliyatların çokluluğu, şimdi sağlık turizminde çok ileri bir noktada Türkiye, tüm dünyada adı anılan bir ülke. Aynı zamanda kalitesi, yani sağlık işlemlerinin, bu estetik cerrahi ameliyatlarının kalitesi olarak ben, e, hani, e, çok iyi bir noktada olduğunu söyleyebilirim. E, çünkü gerçekten iyi merkezlerimiz, çok iyi hekimlerimiz var. Çok güzel ameliyatlar yapıyoruz. E, akademik boyutta da tüm dünya çapında söz sahibi, e, bir ülkeyiz estetik cerrahide. Çoğu ülkeden çok daha iyi bir noktadayız. Ha, o yüzden hastalar da tercih ediyorlar.
Ya bizim Almanya Almanya'dan direkt uçuşu olan bütün şehirlerden hastalarımız var. Bizim şansımız Almanya'dan pek çok şehirden direkt uçuşumuz var İzmir'e. Yani mesela a- bizde o, Orta Doğu'dan pek hasta hasta bulamıyoruz. Çünkü bize direkt uçuş yok İzmir'e. Ama Almanya, İngiltere, İspanya, Avrupa'nın pek çok şehrinde bize direkt uçuş olduğu için direkt uçuşla gelmek istiyor hastalar. Aktarma yapmak istemiyorlar. O yüzden avantaj bizim için.
E, fuar için hazırladık. Efendim, gördüğünüz gibi bir akşam yemeğine gittiniz. E, dişinizi rahatlıkla fırçalayabilirsiniz. İçinden macun bas, bastığınız zaman macun çıkıyor. Akarey kutumuz var. Diş plağınızı koyabilir ve saklayabilirsiniz. Ben gerçi e, yüzüğümü de koyabiliyorum. Onu da koyabilirsiniz içine.
Burada buz torbamız var. Dişiniz ağrıyabilir, diziniz ağrıyabilir, eliniz ağrıyabilir. Her yere kullanabilirsiniz. Buzluğa atıp kullanıyorsunuz. Efendim bloğumuz var. Kalemimiz var. Çok güzel. Broşürümüz var. Kendi kliniğimiz ve benim tabii ki vizite kartım var. Biz İstanbul'da Çekmeköy'de A Kare Dent Klinik diş kliniğiz. Dişle alakalı e, ne gerekiyorsa A'dan Z'ye kliniğimizde hizmet vermekteyiz. Adımızı duyurmak, ne kadar doğru bir iş yaptığımızı göstermek e, ve kendimize tabii ki tecrübe kazanmak için geldik. İmplant yapıyoruz, diş dolgusu, kanal tedavisi, Hollywood Smile, estetik gülüş.
Ağız içine kemik, ağız içine kemik nakline kadar her şeyi yapıyoruz. Kliniğimizde periodontoloji uzmanlarımız, kanal tedavisi uzmanlarımız, ortodonti uzmanımız, e, staff diş hekimlerimiz mevcut. E, kliniğimizde yaklaşık e, yirmiye yakın personelimiz görevli. Bunların tamamı estetik diş hekimliğinden tutun da invaziv girişimlere kadar bütün işlemler yapılıp e, gülümseyerek sağlıklı bir gülüşle dışarıya çıkıyorsunuz.